Beraber PUBG Mobile oynuyoruz ve yeni modu deniyorum. Arkadaşlar, yeni mod gelmedi. Ben beta'da oynuyorum da arkadaşlar. Bu beta.
Get in the
Bakın beta.
Umut, eğer Atarsan şöyle bir iddia kaçırma.
Bu beta çok güzel ya. Arkadaşlar, betayla.
Lan sen videoda mısın?
Evet, yanında da abim var. Abimi söylemeden girdim. <laughs>
Ya ben gel vs atak. İddiam var dedim. Dedim ki eğer beni yenersen destekle hesabını diyecektim.
Gürüşe bak gürüşe.
Oha. Gaza gelmiş onlar.
Silah cebe atıp geliyor.
Aynen kardeşim.
Bir yandan mamımla konuşuyorum. Bir yandan karpuz yiyorum. Neler yapıyorum neler.
Sen
Bir yandan sen, bir yandan PUBG, bir yandan karpuz.
Evet. Sen
Arkadaşlar, bir cisim var. Onu bulursam Transformers'ı da çağırıyoruz.
Lan söylemeseydin. Oldu mu bu böyle?
Kimse duyma, kimse duyma. Herkes unutsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar sürprizimiz var. Acaba ne?
Telefon çalıyorum.
Kim çaldı lan telefonu? Ben. <coughs> Oğlum vurayım lan. Hadi lan. Çok istiyorum lan. Lan. Sanırım buldum. Buldum. Ben kaçıyorum arkadaşlar. İki tane buldum lan.
Ben de kaçıyorum.
Loot'a bakın arkadaşlar. Topla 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 topla. Arkadaşlar, loot'a gerek yok. Size sadece tanıtıyoruz. Oo, bir tane de şey var arkadaşlar. Kaykay bakın. Uhu. Eşya meşya alabiliyoruz yerden. Uçuyoruz. Biraz uzaklaşmamız gerek. Şu süre bitsin. 3 dakika boyunca yapamam. Hızlı.
Marked a location.
Uhu.
Ana ne ne. Seni düşürüyoruz. Çok seviyorum bunu yapmayı. Bu daha güzel. Daha hızlı.
Lan bu boştan boş ya.
Nerede?
Bu yüzden maydan yine çünkü Umutcan da gelsin şeye. Mağazaya.
Ama sınav. Arkadaşlar LGS inşallah hepiniz kazanırsınız.
Başlamış şimdi LGS'mize ya.
Arkadaşlar inşallah hepiniz kazanırsınız.
Tövbe lan.
Lan.
Annemin.
Arkadaşlar kazanırsanız en iyi liseye gidiyorsunuz.
Ya.
İnşallah.
He.
Galatasaray Lisesi'ni seçin arkadaşlar. Galatasaray. Uy.
Ben Galatasaray Lisesi'ni seçiyorum arkadaşlar.
İkra abi sus be.
Gidiyorum.
İkra abi sus. Arkadaşlar kardeşimi bilmeyen de yoktur inşallah. İkra Nur Sakmak. Sakmak niye derim lan ben?
Buradayım.
Susar mısın canım benim?
<laughs> Saçma bir şeyler söyleyip bile evde hep bana söylüyor. Tek video çekerken böyle söylemiyor yalnız arkadaşlar.
Bir sus be. Bir susmadım be.
<laughs>
Uhu.
Yalnız abilerim delilik yapıyor benim abim. Buradaki abim. İçerideki değil. Yes.
İkra abi sus be.
Sensiz.
İkra. Maymun İkra. Gelme sakın.
Gelme korkma.
Aa.
Ulan yılan değmedi. Parmağım değdi.
Korkuyorum oğlum ben öyle şeylerden. Gıdıklanıyorum ben.
Ne?
Sen Allah bin türlü
Lan böcek.
siz anladınız.
Orada orada.
Allah.
Geri aşağı kolun oraya gitti.
Bir sus.
Koluna gitti harbi koluna gitti.
Ya yok yok yalancı. Allah bin türlü belanızı versin.
Hadi. Hadi hadi.
Allah bin türlü belanızı versin abi. Böceğin Allah belasını versin. Böceği yeriz biz. Tövbe tövbe. <laughs> Öyle değil ya, dönmekle alakalı. Dönmekle alakalı.
Arkadaşlar koronayı bu çıkarttı.
<laughs> Dönmekle alakalı.
Ben gidiyorum.
<coughs> Yani çok döveriz. Akıllanmaz.
Korona korona. Dünya korona.
Allah belasını versin. Let's go.
Korona.
Arkadaşlar çağırıyorum Transformers'ı. Woohoo! Transformers'ı çağırıyorum bak.
Dur ben de ağzımda efekt yapıyorum. Bekle.
Gelin.
Falan olmuyor.
Atarım bomba. Aa, acaba o makineye bomba atsak patlıyor mu?
Atarım bomba.
Bomba attım, kaç. Hiçbir şey olmadı lan.
Ay keşke o dursa. O yukarıdaki burada gelse tamam kafana çökse.
Hayır. Yo, ben ortada dururum. O boşluk kafama gelir, hiçbir şey olmaz.
Benim dedi çık. Ben
<coughs> Daha 20 saniye falan var. Gelin buraya. Lan.
Tamam.
Vallahi geldiler. Sesimi duydular.
Marked a location.
Vallahi duydular lan. İki bot geldi.
Mehmet.
Ne oluyor oğlum?
Bir bak.
Aha geliyorlar.
Kaç tane birden geldi?
Aa, bir tane geliyor. Transformers geliyor.
Kaç tane birden geldi?
Oha. Transformers geldi. Aldım. Abi. Uhu. Rom.
Sen bana transform yapsana. Oha lan.
Büyüttük.
Hayır. 1600 oldu. 1600. 1600.
İhi.
Ben de normal PUBG'de yayın açarım.
50 takipçi yok ki. Oha, bu ne lan? Abi tıra basınca böyle neler oluyor? Uhu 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 uhu.
YouTube yayın açacağımı kim söyledi?
TikTok mu?
YouTube'da değil.
Arkadaşlar giderken şunu yapın. Hızlanıyorsunuz.
Hiçbir şey duymadan yine.
Ya batıyor ya.
Kuromi kedi.
Aa, şeyin yanına gidiyorum. O bizim malın.
Senin yanına.
Diğerinin.
Sana bir takımlı girmiş. <laughs>
Ya ne oluyor?
Kardeşimin kötüleşim. Salak bir de takımlı girmiş.
<laughs> Optimus Prime lan bu.
Telefon gitti.
Ben niye bunu Megatron dedim lan? Transformers dedim ben bunu.
Optimus Prime.
Ben Optimus Prime. Du, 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 du.
Ben de elmas dökmüşüm. Ama artık elmas.
Piu. Hop. Hop pot. Hop.
Arkadaşlar Bursluk'tan kaç Bursluk diyorum. NGS'den kaç alırsanız bana yazın. Yorumlara yazın, ben bakarım. Kaç alacağım acaba? Ben şu malın yanına gidiyorum.
Kanatlı ayakkabı.
Ben Megatron'un yanına gidiyorum. Dönmeye.
Ama bende kanatlı ayakkabı yok.
Ney?
Kanatlı ayakkabı.
O nasıl olur lan? Oğlum o çok nadir lan.
Kardeş bende var da bir sıkıntı olur mu? Hesabı 10 liraya satıyor.
Ben kaçıyorum. Disco disco abi, disco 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 abi. Abi disco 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 disco. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Oha lan. Transformers oluyor ha.
Bu ne?
Deliriyor. Oğlum.
Murat oyuna çok nadir bir şey geri dönmüş.
Hadi bakalım, kalkan olduk. Nerede bu bizim mal?
I'm out. Need ammo.
Oyuna çok nadir bir şey geri döndü.
Gel buraya.
Geri görmen gerek.
Oo.
Enfeksiyon zamanında bir tek geldi.
Enfeksiyon seti.
Bunu biz de alabiliriz. Sen ve ben.
Dışarı gidiyorum. Bekle.
Bak. Bak bak. Bak ne oyuna göre yemiş.
O ne lan?
Korkunç üstlük geri geldi.
Buna ne oldu? Bu nasıl bozulacak?
Aa sen dışarıda kaldın salak. Bitti.
Yo, gel al.
Oyun bitti. Gelecek o zaman niye geri sıktın?
Ben nasıl yapacağım burayı?
Onların birisini feda etmen gerek.
Ben bu malı feda ediyorum.
Hangisini diyorsan artık.
I need attachments.
Hangi robotu alacağım?
Sen hangisini öldürmek istiyorsun?
O bizim mal gri.
Megatron.
He.
Optimus Prime'ı
Şöyle git.
Hiç kimse bana yardım etmiyor.
Kaç vuruşta ölür?
Hayır. 30 vuruşta falan.
Ölmüyor bu oyun. Kim?
Optimus Prime'ı aldım.
Gel buraya gel. Öl lan.
Arkadaşlar sırf benim neden PUBG'nin sesi Mehmet'e gitmesin videosunu açmak de ben kulaklık kapadım. Hı, Mehmet. Mehmet. Bırak.
Bu bayıldı.
3 saniye bak.
Bu yine bayıldı.
Alandan gene çıkabiliyorsun.
Gidebiliyor değil mi?
Kulaklığı çıkartıyorum artık.
Ya Transformers çıkmıyor. Lan öl lan. Abi Transformers çıkmıyor.
Şimdi ne yapıyor?
Nasıl çıkartacağım?
Açılmıyor.
Oo. Son bir vuruş yaptım, öldü gitti. Öldürdüm, kaçıyorum. Uhu, öldürdüm sonunda. Ben takım arkadaşımlar var. Git ya. Yine doğmuş almış o. Oğlum şimdi benim... Bana geliyor, kaç. Bana geliyor.
Oha. Çok güzel lan.
Kaç hızlı hızlı hızlı. Para gelirse bizi yer ha. Arkadaşlar çok güzel bu. Daha yerinde yendik. Allah ekber. Gelsin lan. Sen ne varsa bizde de bu var. Bekliyorum gel.
Bekliyorum gel dedikten sonra Muhammed. <coughs> Gelme gelme.
Gelsene lan.
Muhammed bir de diğer Muhammed bir de diğer robot eğer takım arkadaşındaysa yanına gelirse sana vuramaz.
Ha adamda yokmuş lan.
Sen de ona vuramazsın.
Biz ne bok yiyeceğiz? Kalkanda kalırız.
Ee?
Aa adamda yokmuş zaten lan. Bırakmış oraya mal yine.
Hayır.
Bak mal oraya bırakmış. <laughs> Bir daha gidip öldürmem yok mu? Gidip onu bir daha öldürmem yok mu abi? Şuraya. Bunun benzeri falan yok değil mi?
Yok tabii oğlum.
Şimdi diyeceğim yok, giderken benzin bitecek. Nana yedim ha. Kaç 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 kaç. Hadi bakalım. Oğlum buna şey mi var? Ne oldu lan?
Oo, bu adam da oyundan çıktı. Ben bu modu hiç oynayamayacağım galiba.
Anne bitirdim. Şimdi annem hemen haberleri verdi.
Benim bu kadar iyi oynamam. Benim sonum değil kardeş.
Anne bunu bilmiyor musun? Ne bilmiyorum?
No şimdi HS seslerini izle bak, iyi izle. Çıkar kafayı. Aç kapıyı. Duydun?
Neyi bilmiyor? Hayır.
Gel oğlum. No sesi iyi izle. Gizle de duyuyor. Lan oyuna geri dönemiyor mu?
Ben gidiyorum.
Çizdim anne bunu.
Hayır ya.
Ne?
Ben tam oyundan çıktım, adam geri girdi, hile yaptı.
Ben çıkmış gibi yaptım.
Bak bak. Bak sen bunu hiç gördün mü?
Bana çekti.
Videodasın.
Herkes bunu hafızasından silsin.
Sil, sil.
Ve videonun başındakini de silsin. Sürpriz buydu zaten. Transformers.
Anne bitti şimdi.
Lan. Oha! Kılıçla bir vurmuşum abi adamlara. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan?
Ya anne sus ya. Ya anne sus. Ya sus ya.
Sen var ya sen. Seni öyle bir hale getireceğim ki Umut'u. Sen ona öyle bir bağlanacak ki Umut'u. Aynı köpek gibi.
Ya ben de okuldan nefret edeceğim.
Abi iki kişilikmiş.
Niye?
Optimus Prime. Tırdan çıkamıyorum. Ne yapacağım? Ben loot yapayım biraz. Oyunum kasıyor.
Ya sus be.
Oğlum seni vuracağım ya. Lan! Ya o. Oğlum sen şimdi naneyi yemedin mi? Yememiş. Adam hile değilse ben de bir şey bilmem. Yemin ediyorum hile. Full S atıyor şerefsiz.
I'm out. Need ammo.
Ya yürü git be. Koş, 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 koş. Hayır. Evet.
Watch out!
Hakikaten ışığı açıp
Oo abi al al.
Mehmet Emre şu an hiç oynuyor ama.
Bir de karanlıkta böyle üstü beyaz gibi gözüküyor. Tam kızılcık şeyinde. Bu da kiraz var.
Hemen geliyorum arkadaşlar.
Kısa boylu.
Özür dilerim arkadaşlar. İhtiyaç. Yo. Yok oğlum, yapma mısın?
Oğlum sen ne biçim
Kapına ne bıraktın? İhtiyaç molasını yaptım. Ne yapayım? Prime. Şimdi yedim seni. Ben. Optimus'a.
Öldüm. Şerefsiz olsun. Şerefsiz olsun. Hayır öldüm. Oyun bitmiştir. Ölmüyor. Au.
Gel. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de şöyle kaçayım. Yoksa beni yiyecek alan. Yedi yiyeceğe kadar. Ya. Hayır. Ah. Hayır.
Amca.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hayır, tamam görüş artık görüş.
Görüşürüz derken abi çık.
Öldü.
Normal PUBG'de seninle WoW vs atacağız.
Gel kardeş.
Gel.
Bekle, şu bitti neredeyse.
Seni deleceğim biraz. Arkadaşlar, ben de karpuzumu ham ham yapayım.
Bekle, neredeyse bitti oyun.
Arkadaşlar, yeni mod çok güzel.
Vallahi yedi, hem de kendini yedi. Devriminkini
Dünyadaki en çok sevdiğiniz meyve. Karpuz.
Bak bir de karpuz.
İki çilek. Üç üzüm. Dört yoğurt. Üç erik kardeş.
Abi. 3 erik, 4 ekşi üzümler oluyor ya.
Yok la.
Ekşi üzümler öyle bir güzel. Muah. Bu ne lan?
Lan öldüm, sus ya. İşte böcek.
Böcek mi lan? Çık artık.
Lan sus sus, neredeyse bitti ya.
Daha 29 dakika video.
Olmaz, azmış. Öldürme lan beni. Öldürme öldürme.
Evet arkadaşlar. Bu VS'si diğer video.
Oy oy oy, tamam çıktım vallahi.
Arkadaşlar, like atmayı abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Çıkıyor.
Görüşürüz.